Gözde, çadırın fiyatına bak Gözde. 150 milyar.
Lan yok.
Kız 150 milyar.
Bak 14.900 herhalde. Yani bu fiyata çadır mı olur? Millet ev alıyorduk lan bu fiyata. Ev alıyorsun ev. Çadırı da alaman ki 150 bine.
Teyze 150 milyara çadır satıyorlar.
Çadır 150 milyar.
Ne?
Çadır aha.
150 milyar.
E?
Ev parası ev al.
Ev al. Ben bir tane arsa alacağım kızım.
He.
Dört tane sopa, üstüne çadır geleceğim oturacağım.
Mantıklı. Bir içeri bir gel hele sen.
O nasıl kapı açma Gözde?
Abanıyor. Sizin şu 150 bin liralık çadırlarınız nerede? Duvara asmıştınız kapıya 150 milyara çadır diye.
150 milyar mı?
Ya 150 milyar doğru değil mi?
Ya 150 bin değildir ya. Bu ne çadır ya?
150 milyar yazıyor abi, sen bile bilmiyorsun. Sen bile şoka girdin yani. <laughs> Sizin bile haberiniz yok canım. 14.900'dür herhalde diyorum.
Aynen doğru görmüşsün.
150 bin değil mi? Kardeş niye böyle yapıyorlar? Buradan
180 metrekare 2+1 odalı 14 kişilik kamp çadırı.
bak ev satar gibi konuşuyorsun. Çadır abi çadır ya ne kadar pahalı olabilir?
Evet.
2+1 diyorsun, 3+1 diyorsun. Çadırdan bahsediyorsun. Ev gibi anlatıyorsun ya. Geldiğimiz son nokta işte.
Ya işte o kadar büyük olmasının sebebi, pahalı olmasının sebebi de o zaten.
Çık hele gidelim hele.